Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ta çok efsane bir şey yapacağız. Arkadaşlar balon kafa tarlasıyla uğraşırken bayağı bir zarar etti. Bilmiyorum havuçları ne yaptıysa. Tarlasını büyütmeye çalışıyor ve büyütemiyor arkadaşlar. Benim de aklıma çok güzel bir şey geldi. Tarlacı enderman olacağız arkadaşlar. Bazı malzemeler vesaire topladım ve balon kafayı trolleyeceğiz. Çok efsane bir troll olacak. Balon kafanın sunucuya girmesini bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar şu anda videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ilk üç dakika içinde hepinize kalp atmaya çalışacağım. Kalp attığımın bildirim şu anda yukarıdan mik diye gelecektir arkadaşlar. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone olmayan yüzde yetmişlik bir kısım var. Lütfen abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İstatistiklerde gerçekten bu gözüküyor. Haberiniz olsun. Şimdi balon kafanın girmesini bekleyeceğiz. Bayağı bir sinirlendi. Oyundan çıktı arkadaşlar. Çok sinirlendi. Ben dedim acaba Minecraft'ı falan mı silecek ama yani tarlayı büyütemiyorsan benim suçum bu değil mi? Yani benim suçum değil arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey göstereceğim size. Bakın şöyle envanterimde bir tane çanta. Aha girdi oyuna. <laughs> Bir dakika girdi, dur. Şunları bir alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bu normal görmüş olduğunuz gibi bir tane arkadaşlar kemik tozu. Bunu kullandığınızda böyle her tarafı yeşertiyor. Ve buradaki ise arkadaşlar bozuk. Gerçekten bozuk. Fof diyor. Bak kullanıyorsunuz. Bir kere kullanıyorsunuz sonrasında yok ediyor falan arkadaşlar. Bakın bir tane daha. Bir tane daha tarlada yok etmesi lazım ama inşallah yok ediyordur. Vallahi yok ediyordur. Alo. Bana bak Nitrol. Ne? Noob by troll. Çabuk bana tarlayı büyütme arnacı gönder. <laughs> Bir dakika ya, bir şey diyeceğim. Sinirini bozma benim. Bak ne, ne oldu? Ben ben çok sinirlendim, ben anlamadım. Ne demek ya tanesi ne? Küç elmas. Tamam ucuz işte. Dolandırıcı. <laughs> Bay Troll'e dolandırıcı dedi ya. Dolandırıcı ya. Kendin yaparım ben diyor. Evet arkadaşlar çok sinirli. Ben yanına bile yaklaşmak istiyorum ama gerçekten çok sinirli. Şimdi ben şöyle bir şeye dönüşeceğim. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi tarlacı endermenimiz var. Bakın dönüşüyoruz. Şapkamız da var bizim. Elimize böyle bir tane su kovası alacağız. Bayağı bir güzel olacak. Şimdi öncelikle balon kafayı kıskandırmamız gerekiyor. Bakalım arkadaşlar ne yapacak? Şurnayı da ne? Düzeltenin. <laughs> Bir dakika bir şey diyeceğim. Balon kafa. Balon kafa nasılsın, iyi misin? <laughs> Niye vurdun? Niye vurdun? Tamam tamam sakin ol, sakin ol. Kim yaptı? Ben nereden bileyim? Ben hiçbir şey yapmadım gerçekten. Git buradan. Tamam tamam gidiyorum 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 gidiyorum. Ah bak ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok sinirlenmiş. <gasps> Bakın ben bu çocuğa yani gerçekten ama gerçekten ne yapsam haklıyım. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Kaçın kaçın kaçın. Tamam tamam dur gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum tamam. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok sinirli ya. Vallahi çok sinirli ya. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten bir şey yapmadım. Bak evin haline bak ya. <laughs> Tipime bak, çok ters oluyor. <laughs> Gerçekten. Şimdi birazcık havuç yiyelim. Bir dakika. Havucu alayım. Bu arada arkadaşlar noob kafa olarak balon kafayı trolleyeceğim. Lütfen like'ınızı yorumunuzu atmayı unutmayın. on beş bin beğeniyi geçemiyoruz. Bakın kaç gündür on beş bin beğeniyi geçemiyoruz. Aha havuç falan arayacak. Şimdi ben bir teklif yapacağım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Kemik tozunu alalım. Balon kafayı birazcık şaşırtalım. Allah. Koyduğu yeri mi unuttu? Ne yaptı bu? <laughs> <laughs> Bir şey diyeceğim, hala onları. Ne arıyor bu? Ee, bir şeyler yapıyor. Hırsız, ne hırsızı? Hayır. Hayır, gerçekten. Gerçekten ben yapmadım. Yemin ederim bak. Gerçekten ben yapmadım. Dur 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 dur. Bak işte ya. Bakayım ben mı yapmışım? Yo, ben yapmamışım. Ya niye öldürdün beni? Bak ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ben bir şey almadım biliyor musunuz? Şunu bir keseyim. Sus hırsız diyor ya. Şundan ne çıkacak acaba? Bakayım. <laughs> Aha, bal kabağı çıktı. Hırsız çaldın. Nereden benim havuçlarım? Ben nereden bileyim havuçlarım nerede? Dur bakacağım. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. <laughs> Oo, elmasları ben çalmıştım. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Nerede? Ee, burada mı? Al gel işte bak buradaki rafta. Gir. Bu ne? Allah Allah, bir de suç atıyor. Bak bu ne? Bu bilmiyorum. Mor mor havuç olabilir. Mor havuç olabilir. <laughs> Tamam sus diyor ya bak. <laughs> Başım şişti diyor. Şimdi arkadaşlar teklifimizi yapalım. Balon kafa. Bu arada bir şey diyeceğim ya. Bak bak. Şey, özel bir şey var bak gel. Bak şimdi balon kafa. Bak sana bir önemli şeyim var. Tamam, nen var değil. Şimdi bir tane bir tane havuç koy. Hemen büyüteceğim. Sana satayım bunları. Koy bir tane. Hayır bu tarafı, bu tarafı. Ha, tarlaya koyacaksın. <laughs> Nasıl ekeceksin nasıl bilmiyorum. Troll yok vallahi troll değil. Bak ciddiyim, troll değil. Koy koy göstereceğim sana. Kamera nerede söyle. Kamera falan yok gerçekten bak. Koydum bak şimdi. Bak elimdekine bak. üç dört. Haha nasıl? Bak bunlar da senin. <laughs> Aha tamam tamam. <laughs> Dur niye, ne oldu, niye vurdun? Oha satayım sana. Hile değil vallahi hile değil ya. Nasıl satayım sana? Tanesi yüz elmas. Nasıl? Güzel mi? Yünü gitme. <laughs> Ne yünü gitti ya? Şş, satayım işte. Bana bir daha vurursan var ya. <laughs> Ne oldu? Ha? Gel hadi. Ha? <laughs> Bir de vuruyor. Tamam istemezsen isteme. Ama nereden aldığını söyleyeyim mi? Nereden aldığını söyleyeyim mi? Sana ne? <laughs> Tamam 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 çok güçlüsün, çok güçlüsün, tamam söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Bak ya niye öldürdün he? Niye söyle çabuk diyor. Söylemeyeceğim işte, söylemeyeceğim arkadaşlar, birazcık daha oyalayalım. Söylemeyeceğim. Tamam sö- bir üç elmas var söyleyeyim. Söyleyeyim al sıkıştım. üç elmas, üç elmas var söyleyeyim. Olur mu? Elmas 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 elmas. Bak <laughs> ya ver söyleyeyim işte, bak söylemem yoksa. Gidiyorum o zaman. Tamam gideyim o zaman ben. Aa tamam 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 tamam. Tamam Enderman, çiftçi Enderman geliyor köye, tamam mı? Dur vurma dur. O ondan aldım, ondan aldım. Ciddiyim bak. Al istiyorsan iki üç tane vereyim sana bak. Nasıl? Öynen birisi mi? Öynen birisi var bu arada. Al bak denemelik tamam. <laughs> Kaçalım kaçalım. Daha ne? Yok daha fazla. Yok başka yok. Vermem bana ne, git satın al. Bırak peşimi artık be. <laughs> Bak ya hala geliyor. <laughs> Bir tane şundan yiyeyim. Oh. Ne oldu? Aa ölmedi. <gasps> Hile, kesin hile açmış. Kesin hile açmış. Arkadaşlar hemen kaçalım. Enderman'e dönüşelim. Balon kafayı trollemenin zamanı gelmiş. Gerçekten bunu hak ediyor gerçekten yani. O kadar dedim ki ticaret yapalım. Bir tane bile almadı. Şimdi arkadaşlar hemen dönüşelim çiftçi Enderman'imize. Şöyle elimize şunları alıyoruz. Tamam. Hah noob bedavaya kazıkladın mı? Bak ya. Neyse tamam sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Bu da diğer elimizde dursun. Birazcık dolaşalım arkadaşlar. Dikkatini çekelim. Şimdi ilk önce normalinden, gerçeğinden alacağız arkadaşlar. Yani normal gerçek kemik tozundan vereceğiz. Sonrasında bunları vereceğiz arkadaşlar. Tarlayı kullanıldığında kesinlikle mahvoluyor. Gerçekten mahvoluyor. Şöyle birazcık dolaşalım. Bir dakika. Oha ekiyor baksanıza.
Tamam. Sen kimsin noob diyor. <laughs> Tamam şöyle uzaklaşalım. Tamam. Birazcık duralım. Birazcık duralım arkadaşlar. Gel buyur diyor. Adın ne? Ne, ne desem ki? <laughs> Adın ne ya? Heh, tamam gördüm. Tamam. E ver bakayım. <laughs> Ver bakayım daha. Hayır hayır. Dur dur nasıl anlatabiliriz ki buna ya? Bunu anlatmak birazcık zor. Yani bundan bir tane bundan. Bak. Heh tamam. <laughs> Şimdi anlar inşallah, bakalım bir. E <laughs> Takas yöntemine bak. E ya bunu istemiyoruz. Dur, bunu istemiyoruz. Tamam. <laughs> Aha aha tamam. Evet arkadaşlar, yani sanki ilk çağlardan <laughs> ilk çağlardan takas sistemi öğretiyor sanki. <laughs> Şuna bak ya. Aha tamam tamam. Şöyle atalım dur. Tamam şunu da alalım. <laughs> Tamam okey. Şimdi şimdi arkadaşlar. Aha vallahi bir şeyler yapıyor. E he tamam. Tamam şimdi şöyle yapıyoruz. Hemen bunları atalım arkadaşlar. Tamam mı? Tamam, birazcık daha atsın. Oh. Dolandırıcı. Yemin ederim bak var ya, biliyordum. Gerçekten biliyordum. Ben de senin tarlanı bozarım. Tarlanı bozayım da sen bir akıllan. <laughs> Aa, tamam kaçalım. Kaçalım arkadaşlar. Oh be. Vallahi var ya hak etti. Gelme bir daha diyor. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Ben o kadar şey yapmaya çalıştım. Hırsız diyor ya. Arkadaşlar şimdi elindeki kemik tozlarının bitmesi lazım. Çünkü Çünkü şöyle bir şey, e, biliyorsunuz bu şeyleri, kemik tozlarını satmamız lazım. Birazcık dolaşalım köyde, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buraları birazcık yeşertelim. Ben ben o tarlayı mahvettireceğim. Gerçekten bunu hak etti. Yani siz de gördünüz, ben hiçbir şekilde şey yapmadım. Şöyle birazcık dolduralım. Allah dur yanlış oldu. Heh, tamam. E bitti bu. Aynen biter tabii ki. Dur şunu nasıl alacağım? Alamıyorum. Tamam. Heh, tamam. Hop uzun Adnan. Tamam gel diyor. Bak ya troll yok diyor. <laughs> Tamam tamam bir dakika bir dakika. Gel tamam diyor. İlk önce elması gösterelim. Heh, elması gösterelim. Ee, <laughs> almayacağım. <laughs> Ha, olmaz olmaz. Ne oldu? Bak bak nasıl elindeki bitti ya, hemen nasıl geliyor. Tamam şimdi birazcık daha uzaklaşalım. Kaç tane attı bakayım. Bu ne? Ha, ben giderim o zaman, bana ne. <laughs> Hadi bakalım ver diyor. <laughs> Sende mi? Hayır hayır bende değil. Yalan söylüyor. Kendisi aldı. Kendisi aldı. Kendisi aldı. Tamam ben böyle kaçarım sabahtan akşama kadar. Sen de ver diyor. Ha. Tamam tamam tamam. O zaman şöyle al al tamam. <laughs> Takasa bak ya. Tamam. <laughs> Tamam alalım alalım. Oh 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 güzel güzel. Tamam. Oh be. Kaç tane oldu? yirmi tane. Güzel. Şimdi e, şöyle bir şey yapalım. Bak şuraya bıraktım. <laughs> Bir tane veriyor, görüyor musunuz? <laughs> Tamam. Aha kaç tane attı? Of on tane attı. Güzel. Ee, birazcık daha atalım. Tamam. Oo çok iyi. Çok iyi. Tamam. <laughs> Bakayım bu ne? Tamam kaçabiliriz artık arkadaşlar. Okey. <laughs> Tamam.
<laughs> Gel daha ver diyor. Bak bak. Tamam tamam dur. Dur şöyle yapalım. Al tamam bıraktık. Abi çok iyi ya takas. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bununla hiçbir şey yapamam. Gerçekten bak aldı kaçtı ya. Aldı kaçtı. Şimdi arkadaşlar görünmez olacağım. Hemen bakalım ne olacak. Bak bak gülüyor bir de ya. Noob diyor. Kandırdım. Aynen aynen. Birazdan görürsün sen, dur. Arkadaşlar ben görünmez oldum. Şimdi balon kafa yanına hemen doğru gidelim. Bakalım ne yapacak. Şimdi oo büyütmüş. Bak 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 bak. Tarlaya bak. Hım diyor. Şimdi kullanalım. Tamam kullanacak. Gitti. Vallahi gitti. <laughs> Vallahi gitti baksanıza. Vallahi gitti. Ha, dur bakayım. Tamam sakin olalım. Kin kırdı diyor. Tamam arkadaşlar fark etmedi daha. Aa büyütüyor, bazenleri de gidiyor. Tamam tamam güzel güzel. <laughs> Aa yine gitti. <laughs> Vallahi gitti. Gidiyor arkadaşlar. Gerçekten efsane. Yani bir tane büyütüp bir tane yok oluyor. Aha. <gasps> Abi. Şunlara bak. Bozuk yani. Birazcık çalışmıyor ama arkadaşlar bayağı iyi ya. Hatta şöyle yapalım. Dur. Dur tarlada zıplayalım. Heh, tamam. <laughs> Çok iyi çok iyi. Oh sen misin bize şey yapan ha? Sen misin bizi kandıran? Oh güzel. Bu ne ya ama ne oluyor? Aynen aynen tabi tabi bekle bekle. Elmasları o kadar şey yaptı arkadaşlar. Hak etti. <laughs> Gerçekten hak etti. Hala hala kullanıyor bir de, görüyor musunuz? Hala kullanıyor baksanıza. Hemen arkadaşlar uzaklaşalım. Uzaklaşalım. <laughs> Bir dakika balon kafanın yanına normal olarak gideceğim de benim bir şekilde havaya uçmam lazım. Ne yapabiliriz? Hoha mı? Bozuk bu. Toprak yok oldu. Ha toprağı da yok ediyormuş. Bayağı bir değişik arkadaşlar. Gerçekten çok değişik bir şey vermişiz ya. Sen bittin uzun adam. <laughs> Çok iyi de ben nasıl görünmezlikten çıkacağım ya? Aa, şuraya mı gitsem? Şurada uçuran şeyler vardı. Durun bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Ee, bu da gitmiş. Vallahi bu da gitmiş. Şurada şeyler vardı. Troller vardı. Hangisiydi? Oo, bir dakika. Heh, tamam. Nerede ya bu diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar normal olan uzun adam noob diyor ya. Bakar mısınız? Elmas. Ne? S- Bak sınırsız elmas. He. <laughs> Tamam. Arkadaşlar birazcık daha. Balon kafa ne oldu ya? Ne oldu? Uzun adam e. Yo. Ne, ne oldu ki? Ne yaptın? Benim trolü neden trollemez ki o? Sen sen ona elmas verdin mi? Geri aldın mı? Hayır mı? He, bakın gördünüz mü? Bak ya. Eğer sen ona elmas verip sonrasında işte kemik... Aa, toprağı yok etti diyor. Kemik tozunu alıp elması geri alırsan öyle troll yaparsana. Dikkat et. Toprağı yok etti diyor. Bilmiyorum ki ben hiç görmedim gerçekten. Sen ara dur, belki Süleymanların oraya gitmiştir. Git istiyorsan. Süleyman'a sor, Süleyman'ın arkadaşı. Tamam hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar ben birkaç defa daha trolleyeceğim. Kendimin olduğunu belirtmek istemedim gerçekten. Çünkü çünkü gerçekten efsane bir troll. Şimdi hemen bakalım balon kafa nereye doğru gidiyor. Aha Süleyman'ın oraya doğru gidiyor. Tamam neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Daha fazla bu tarz troller için videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Noob coin'un diyor. Bak ya. Koyuna falan da sataşıyor arkadaşlar. Süleyman'la birazcık uğraşacak. Belki de belki de Süleyman'ı yok etmeye falan çalışacak, bilmiyorum ama havuçlarına çok değer veriyor da. Dediğim gibi noob olarak trolleyeceğim. Videoya çok güzel bir beğeni sayısı gelirse sevinirim. Süleyman mı? Aha gitti galiba. Bana bak diyor. Bak ya. Uzun Adnan nerede? Ya nereden <laughs> bilelim? Enderman'e uzun adam diyor ya. Beni trolledi arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu böyle bayağı bir Süleyman'la konuşur. Ne demek ne? Ne demek bilmem.
<laughs> Ne demek bilmem ya. Adam bilmiyor ya. Çabuk ver diyor. Rara <laughs> rara. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.